AKP hatibi çıkıp buradan öyle bir konuştu ki önce AKP. Partimin adını bilmeyenin partisinin adını biz hiç bilmeyiz. Önce Türkçeyi öğrenecek, Türkçeyi. AKP midir, AKP midir? Bak HDP diyor, daha Türkçe bilmiyor. Şimdi Sayın Hatip, bakın size açık söylüyorum. Seçim çalışmalarınızı nasıl yürüttüğünüzü yüreğiniz yetiyorsa gelin. Kürt illerinin birkaç gün ilini ilçesini gezin. Nasıl böyle özellikle zırhlılarla sanki bir sömürge ülkeymiş gibi kuşattığınız üzerinden söyleyin. En ufak demokratik bir eylem etkinliğe silahlarla, gazlarla, orantısız güçlerle nasıl müdahale ettiğinizi bilin. Bir milletvekilinin giremediği bir ilçede neyin demokrasisinden söz ediyorsunuz? Eğer adaletin, yargının bağımsızlığından söz ediyorsanız, eğer yüreğinizde yetiyorsa Cumhurbaşkanı'na iki cümle edeceksiniz. Şu ülkede 10 bin civarındaki hakim savcının 3 binini terörist suçlamasıyla biz atmadık. Biz Anayasa Mahkemesi'ne tanımıyoruz seni, saygı da duymuyoruz demedik. Bunları bileceksiniz. Bir diğer husus, biz seçim çalışmalarını yürütürken öyle makarna, kömür, para dağıtarak yürütmedik. Biz yoksul halkın alın teriyle yürüttük. Ya değilse biz işkur üzerinden hurafeler dağıtmadık. Biz kimsenin dolar dolu ayakkabı kutuları üzerinden seçim kampanyaları yürütmedik. Aldığımız her oy anamızın ak sütü gibi helaldir. Bir de öyle seçimden söz ediyorsunuz. Hadi hodri meydan, kayyum atamayın. Görevden aldığınız belediye başkanlarıyla ilgili yüreğiniz yetiyorsa Diyarbakır'da, Mardin'de, Van'da, Batman'da, Dersim'de hadi seçime gidelim. Yer mi yüreğiniz seçime gitmeye? Yemez işte. Ancak atanmışlar üzerinden bir seçim çalışması yürütürsünüz.